Uzun süredir özellikle Gençlik Meclisimizin faaliyetleri arttıkça, kampanyaları arttıkça inanılmaz derecede hukuk dışı, çetevari yöntemlerle gençlere gözdağı veriliyor. Bunlardan bir tanesi yeni ortaya çıktı. Emniyet Genel Müdürlüğü adına kayıtlı bir sim kartı ile dinleme cihazı kimin evinden çıkmış onu anlatacağım. Bizzat şu anda elimizde var. Ben fotoğrafını istedim, yetişmedi. Şimdi bunun Maruf Çelikel sık sık baskın yapılıyormuş evinde ve bir ara rahat şey yapmışlar, şüphelenmişler. Bakmışlar evde bir cihaz var. Duvarda asılı olan gece lambasının içine konulmuş bu cihaz. Sonra bunun sim kartını çıkarmışlar, araştırmışlar ve bu sim kartı numarası da belli, sim kartının emniyete ait olduğu ortaya çıkmış. Yani baskı ve dinleme buraya kadar varmış. Şimdi açıkçası bu birçok sefer istihbarat ve emniyet elemanları tarafından fiziki takibe uğramış, psikolojik baskıya maruz kalmış ve bir ay önce özellikle anlatıyor, istihbarat üyesi olarak kendisini tanıtan birileri tarafından fiili olarak alıkonulmuş. Bunu çok sık yaşıyoruz. Bu mecliste de sıklıkla ifade ediyoruz. Ne emniyet mensubu ne jandarma, birileri arabayı durduruyor, Gençlik Meclisi üyelerimizi alıyor, bize haber veriliyor. Bazen bir gün, bazen iki gün bir bakıyoruz serbest bırakılıyor, ajanlık teklif ediliyor, zorla tutuluyor. Bunun adı ne? Bunu meclise soruyorum. Bir hukuk devletinde böyle bir şey olabilir mi? Yani emniyet eğer gözaltı varsa gözaltına aldık desinler. Yok jandarma bölgesi ise jandarma alsın. İşlediği suç nedir? İddiaları kendisine söyleyin, yanıt versin. Şimdi bu, yani her zaman söylediğim bir cümleyi bir daha söyleyeceğim. Bir devletin içinden hukuku çıkarırsanız çete kalır. İşte çetevari yöntemler dediğimiz budur. Nasıl hukuk dışı bir şekilde sen gece lambasının içine dinleme cihazı koyarsın ya? Bir de o dinleme cihazı emniyete ait çıkıyor. Bunu soracağız ilgili bakanlığa ve cevabını söyleyeceğiz. Şimdi bu skandal bir olay. Suç işleyenler aslında bu siyasi kırım operasyonlarını yürüten Gençlik Meclisi üyelerimiz, yöneticilerimiz değil. Hiçbir şekilde değil. Asıl suç işleyenler bu şekilde kumpas kuran görevlilerdir, emniyet mensuplarıdır. Ve bu...
Evet, evet. Lütfen toparlayalım.
Maruf Çelikel evine gizlice kumpas kuran emniyet mensuplarının yaptığı düpedüz suçtur ve derhal açığa alınıp yargılanmaları gerekir. Bunu iktidar grubuna aynı zamanda bir çağrı olarak da ifade ediyorum. Şimdi bu tabii ki niye yapıyorlar? Gençlik örgütleniyor, büyüyor, çoğalıyor, muhalefet ediyor. Uyuşturucuya karşı da bir kampanya yürütüyor Gençlik Meclisimiz ve şunu söylüyor Kürtçesi: "Li dijî şerê taybet tekoşînek bi heybet" diye bir kampanya yürütüyorlar. Bu işlemleri yapanlar uyuşturucuyla mücadeleye karşılar mı? Gerçekten soruyoruz. Özel savaş yöntemlerine, bu çetevari yöntemlere karşılarsa bunu bilelim. Biz hukukun üstünlüğünü ve bu konudaki tutumumuzu sürdürmeye devam edeceğiz. Çağrımız iktidaradır. Bu yöntemlerden vazgeçin.
Şimdi söz